Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci ünite olan temel kavramların bölme ve bölünme kurallarından bahsedeceğiz. İlk dersimiz bölme kuralları olacak. Aslında hepimizin bildiği bölme kurallarında A kısmına bölünen, B kısmı bölen, C bölüm, D ise kalandır. Arkadaşlar burada bizim bölmede en önemli iki kuralımız var. Birincisi bölen sayısı kalan sayısından daima büyüktür. Yani B büyüktür D. Her zaman daima bunu yazalım arkadaşlar bu tarzdaki sorularda. Çünkü sizi yanıltacak olan, sizi avlamak istedikleri kısımlardan biri budur. İkincisi de klasik bölmenin şeyini yazalım. Bölünen yani A eşittir. Bölenle bölümü çarpıyorum. B çarpı C artı kalanı ekliyorum. Bu klasik tarzda bu şekildedir. Tekrardan söylüyorum ama bölen büyüktür kalandan. Bunun dışında eğer C arkadaşlar D'den büyükse C ile B'nin yerini değiştirebilirim. Bir sıkıntı olmaz. Ama C D'den büyük değilse o zaman yapamam. Yani şimdi örnek sorulara başlayalım. Bize bir 5 basamaklı bir bölme bir sayı verilmiş. AB sayısına bölmemizi istemiş. Sayımızı yazalım buraya arkadaşlar. Bölme işlemimizi yapalım. Normal düz bölme işlemi yapacağız. Ardından bölümle kalanın toplamımızı istemiş. Hem bir hatırlamış oluruz bölme işlemini. Arkadaşlar şimdi ilk başta bu ifadenin içinde yani AB'nin içinde kaç tane AB var? Bir tane var. 1 yazdım. AB yazdım. Çıkarttım. 0 kaldı. A'yı indirdim. A'yı indirdikten sonra A sayısı AB'ye bölünmez. Bölünmediğinde bir sayı indirdikten sonra bölünmediğinde buraya ne koyuyoruz arkadaşlar? 0 koyuyoruz. Sonra B'yi indiriyorum. Burası AB oluyor. Şimdi bakın arkadaşlar, AB'nin içinde AB kaç tane vardır? Bir tane vardır. O zaman buraya ne yazdım? AB yazdım. Çıkarttım. 0. Şimdi 3 sayısı indirdim. Tekrardan aynı şeyi yaşıyorum. 3 sayısını indirdikten sonra bölünmediği için bir tane daha 0 koyuyorum bölüme. Bu durumda x bir bölümdü. Yani x bu durumda kaçtır arkadaşlar? 1010'dur. Y sayısı kalandı. Bu da 3'tür arkadaşlar. Bize bunların toplamını istemiş. Toplamı nedir arkadaşlar? 1013'tür. Burada indirdikten sonra bölünmüyorsa 0 koyuyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. İkinci soruyla başlayalım. Şimdi ABC doğal sayı verilmiş. C'nin alabileceği değerlerin toplamı. Arkadaşlar bizim biraz önce bölme işleminde iki kural vardı. A eşittir 13 çarpı B artı C'di. İkinci kural C sayısının 13'ten küçük olduğu değil mi? Yani 13 Büyüktür C. Bana zaten C'nin alabileceği değerleri soruyor ve hepsi doğal sayıymış. Bu durumda C hangi sayılar alabilir arkadaşlar? 0'ı da alabilir. Dikkat edelim çünkü bir doğal sayıdır. 1, 2, 3, 4. Bunların toplamını sorduğu için bu yüzden bu şekilde toplam işareti koyuyorum. 6. Kaça kadar yazacağım? 12'ye kadar. Çünkü 13 büyüktür C. C'nin alabileceği maksimum değer 12 arkadaşlar. Bu şekilde arada sayılar var. Basit yollu toplamayı öğrenmiştik. Eğer birden başlamışsa, yani 0 zaten toplamayı değiştirmez. Birden başlamışsa nasıl yapıyoruz? Bu sayıyı 1 arttırıp çarpıyorum arkadaşlar. 12 çarpı 13 bölü 2 yazıyorum. Tek tek toplamak yerine 12'yi 2'ye böldüm 6. 6 ile de 13 çarparsam 78 arkadaşlar. Doğru cevap. Şimdi bir sorumuza bakalım. ABC 3 basamaklı bir sayı verilmiş. Bölme işlemi yapılmış 11'e ve A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın şurada 5 nokta var. Burası 2 basamaklı bir doğal sayı. Burada bunu soruda belirtmesi gerekiyordu. Belirtmemiş. Hani burada aslında demek istediği 5.2 basamaklı bir doğal sayı. Şöyle düşünelim. Ben bunu çözümledim. Mesela burada x yazalım. Şurası 5x olsun arkadaşlar. Bunu çözümlemesem bunu nasıl çözümlerim? 50 artı x doğru mu? Çözümlemede. Tamam. Bunu bölenle çarptığımda bana bölüneni verir. Yani 50 artı x ile 11'i çarptığımda şöyle çarpı koyalım. Eşittir 5AB verir. Ardından çarpalım. 50 ile 11 çarparsam 550 arkadaşlar. Artı x 11x. X ile 11'i çarparsam 11x eşittir 5AB. Şimdi arkadaşlar bakın. X'e verdiğim değerler sayesinde 3 basamaklı AB sayısı elde edeceğim. İlk verdiğim sayı 0 ile başlayalım. 0 verirsem 11 çarpı 0 0 olur. X eşittir 0 için yazalım şöyle. X eşittir 0 için 0 verdim. O zaman ne oldu? 550 oldu. X eşittir 1 için olsun. 1 ile 11 çarparsam 11 olur. Yani 550 artı 11'den cevap 561 olur arkadaşlar. 2 verelim. X eşittir 2 için olsun. 11 çarpı 2'den 22'dir. 550 artı 22'den 572 arkadaşlar. X'e 3 verelim.
11 ile 3'ü çarparsam 33 olur. 550 ile 33'ü toplarsam 583 olur. X'e 4 verelim. X eşittir 4 için 550 artı 44'ten 594 sanırsam zaten bir 11 daha eklersem daha büyük bir sayı elde edeceğim. Şimdi bana A değerlerinin toplamı sormuş. Arkadaşlar 550 sayısına bakalım. A burada ikinci basamakta, onlar basamaktaydı. Burada onlar basamağındaki sayı kaç arkadaşlar? 5. Bu durumda A kaçtır? Burada 5'tir. Burada A kaçtır? 6. A 7. Hep onlar basamağına bakıyorum. A 8. O zaman burada da A arkadaşlar 9. Bana bu sayıların toplamını sormuş. Toplayalım burada. 5 artı 6 artı 7 artı 8 artı 9. Şöyle yapalım. 7, 8 daha 15, 5 daha 20, 9 daha 29, 6 daha 35. Doğru cevap arkadaşlar 35'tir. Sorumuza bakalım. X ve Y pozitif tam sayılardır. Bu bölme işleminde y'nin alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Burada benim bilmem gereken birinci kural neydi? X küp büyüktür 30 yazalım. Birinci kuralımız x küp büyüktür 30. İkinci kural, bölme işleminin kendi kuralını yazarız. Y eşittir x küp ile x artı 4'ü çarparım. Şöyle parantezi artı 30 derim. Kalanı eklerim. Şimdi bize y'nin alabileceği en küçük değeri soruyor ve x ve y pozitif. Şimdi ben burada x'e verebileceğim en küçük sayıyı vermem lazım ki y'yi bulayım. En küçük. Bu durumda x'e verebileceğim en küçük sayı kaç? Şimdi düşünelim. Aklına gelen 2 geliyor arkadaşlar. 2 koysam 2'nin küpü. Küp nedir arkadaşlar? Bir sayının küpünü nasıl alırsınız? Kendisini 3 defa çarpmak demektir. 2 verirsem 2, 2, 2, 2 kere 2, 4, 4 kere 2, 8. 8 30'dan büyük mü? Hayır olmadı. 3 vereyim. 3 kere 3, 9. 9 kere 3, 27. Yine olmadı. Bu sefer sırada ne var? 4 var. Çünkü 3 verdiğimde çok yaklaştım. 4 vereyim. 4 çarpı 4 çarpı 4 düşün. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64 oldu arkadaşlar. Şöyle kötü yazdık. Evet. Bu durumda x eşittir 4. Tamam. X yerine 4 verelim. X yerine 4 verirsem şurası 64 çıktı.
X yerine 4 verirsem burası 8 çıktı. Artı 30. 64 ile 8'i çarpacağım ve 30'u ekleyeceğim arkadaşlar. 64 ile 8'i çarpalım. 8 kere 4 32, elde var 3. 6 kere 8 48, 3 de elde 51, yani 512 artı 30. Buradan 512 ile 30 toplarsam da 542 çıkar arkadaşlar. Burada tekrardan söylüyorum. Y'nin en küçük değeri için x'e verebileceğim en küçük değeri buldum. Ardından devamını getirdim. Direkt x'i burada da koyabilirdiniz. Zaten aynı işlemi yapacaktınız tekrardan. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Bize bir iki tane bölme işlemi verilmiş. A'nın alabileceği en küçük değer. Tamam. İkisinde de ilk önce kurallarımızı yazalım. B büyüktür 11. B büyüktür arkadaşlar 11. B, burada bölme işlemimizi yazalım. A eşittir B ile C'nin çarpımı artı 11. Yine her zamanki gibi bölme işaretini çarpma işaretini koyamadım. Devam edelim. Şurada yapalım. Burada kuralımız ne? C 3'ten büyüktür. C büyüktür 3. B eşittir 2 çarpı C, yani 2C artı 3 arkadaşlar. Şimdi ve bana pozitif tam sayı olduğunu söylemiş. Tanım kümesinin altını çizelim. Başlayalım şimdi çözmemize. Bana C'de verebileceğim en küçük sayı kaç arkadaşlar? C 3'ten büyükse C'ye 4 veririm. Tamam. C eşittir 4 için yazalım. 2 kere 4 şöyle 2 çarpı 4 artı 3, C'nin yerine 4 koydum. 2 kere 4 8, 3 daha 11. Bu durumda B kaç çıktı arkadaşlar? 11. Soruya bakalım. Ben burada biraz önce B 11'den büyük dedim ama ben burada B'yi 11 buldum. Olabilir mi böyle bir şey? Olamaz. Bu durumda C'yi 4 alamam arkadaşlar. Tamam. C'yi bir daha arttırayım madem. C'yi bu sefer kaç alacağım arkadaşlar? C eşittir 5. Burada dikkat edelim. Bakın arkadaşlar. B'yi 11 buldum. Eğer burada kuralı yazmamış olsaydım B'yi 11 alırdım ve soruyu yanlış çözerdim. C'yi 5 alıyorum. 2 çarpı 5 artı 3. 2 kere 5 10. 3 daha 13. Bu durumda B kaç çıktı arkadaşlar? 13 çıktı. B'nin yerine 13 yazalım. C'nin yerine 5 yazalım. Şöyle yuvarlak içine alalım. Tamam. A neydi? A eşittir B 13'tü. C 5'ti. Artı 11. 13 ile 5'i çarpalım. 65 eder. Artı 11'den A eşittir arkadaşlar 76 çıkar. Doğru cevap arkadaşlar 76.
Şimdi ÖSYM'nin 2017 sorduğu soruya bakalım. Farklı şekilde çözmüş. Ben de size kendi çözümü göstereyim bu soruda. LYS'de çıkmış, alan kısmında çıkmış. Bölme işleminde M'nin pozitif tam sayının rakamları toplamı kaç liraymış? Kuralımızı yazalım. Yani burada M sayısı, şurada bir harf olsun diyelim. Mesela X olsun diyelim. M sayısı arkadaşlar 3x artı 2 mi? Yani kısacası M sayısından 2 çıkartalım. Şunu şöyle attığımda M sayısından 2 çıkarttığımda artı 2 karşı eksi 2 gidiyor. 3'e bölünen bir sayı, doğru mu? M sayısı 3'e tam bölünen bir sayı. Şurada 3x yazalım da. Şunu biliyorum. M'den 2 çıkarttıktan sonra 3'e tam bölüyorum. Tamam, güzel. Şurada bir de denklemimizi yazalım. Şurada bir ifade var. 45 eşittir. Şurada bir y koyalım buraya da. Çünkü bilmiyorum. M çarpı y artı 3. 3 karşıya attım. Eksi 3 diye gitti. 42 eşittir My arkadaşlar. Burada da şunu biliyorum. 42 sayısı M'ye tam bölen sayı. O zaman 42 sayıyı bölen sayıları düşünelim. Şimdi 42 hangi sayılar böler? 42 42 böler. 42 2'ye bölersem 21. 21 böler arkadaşlar. Güzel. 3'e bölersem 14 böler. 6'ya 4 bölmez. 5 bölmez. 6'ya bölersem 7 böler. 7'ye bölersem 6 böler. Devamlı zaten biraz önce 3 ve 2. 1. Şimdi bilmem gereken şu. M sayısı 3'ten büyük. İlk kuralımız. Bu durumda şunu, şunu, şunu alamam. M sayısı bu durumda hangi sayılar olabilir? 42, 21, 14, 7 ve 6 olabilir. Şimdi şuradaki denklemde düşünelim. Sol taraftaki denklemde düşünelim. 2 çıkarttıktan sonra kaça bölünmesi gerekiyor? 3'e. Bakalım bölünüyor mu? 42'den 2 çıkartırsam 40 olur. 40 sayısı 3'e tam bölünür mü? Hayır, bölünmez. 21 sayısı 2 çıkarttıktan sonra kaç olur arkadaşlar? 19. 19 sayısı 3'e tam bölünüyor mu? Bölünmez. 14'e bakalım. 14'ten 2 çıkarttıktan sonra 12. 12 3'e arkadaşlar tam bölünüyor. Bu durumda bakın 4 çıktı. M sayımız kaçmış arkadaşlar? 14'müş. Bana bir de M sayısının rakamlarının toplamı. Bunun bir rakamı 1, bunun bir rakamı 4. Toplamı kaç arkadaşlar? 5 eder. Doğru cevap C şıkkı. Sorumuza bakalım. Yukarıda bir bölme işlemi verilmiş. Y'nin X, Z türünden değeri ne olabilir? Arkadaşlar başta birinci kuralımızı yazalım. Y büyüktür 4. Bunu her zaman yazalım. İşimize yarar yaramaz. İkinci kural bölme işleminin kuralını yazalım. X eşittir Y çarpı Z artı 2 artı 4. Benden Y'yi çekmemi istiyor. O zaman arkadaşlar şunu biliyoruz. Y'yi serbest yalnız bırakacağım. Diğer bütün hepsini karşıya atacağım. Tamam. Amacım bu. Y'yi yalnız bırakmak. Artı 4'ü karşıya atmakla başlayayım. Karşıya nasıl geçti? Eksi 4 diye geçti.
Y çarpı z artı 2. Şimdi arkadaşlar kaça böleceğim? Y'yi yalnız bırakmak için her tarafı z artı 2'ye bölerim. Burada z artı 2'ler birbirini götürdü. X'e z artı 2. Bu durumda gördüğünüz gibi y'yi yalnız bırakmış oldum. Y eşittir x eksi 4 bölü z artı 2. Arkadaşlar bu tarzda çok soru çıkıyor. Hani işte y'nin x türünden, x'in y türünden tarzı bunda çıkabilir. Denklemlerde çıkabilir veya türünden yazma fonksiyonlarda çıkabilir. Şunu yapıyorsunuz. Sana y'yi mi istiyor? Y'yi yalnız bırakıyorsun. Sana x'i z türünden mi istiyor? X'i yalnız bırak. Z'yi x türünden mi istiyor? Z'yi yalnız bırak. Kimi istiyorsa onu yalnız bırakıyoruz. Tek amacımız o arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Bize bir iki basamaklı doğal sayılar vermiş. Bir bölme işlemi vermiş ve A, B'nin alabileceği en çok kaçtır? Arkadaşlar burada bakın iki basamaklı. Ben size biraz önce ne dedim? Eğer dedim bir iki basamaklı bir doğal sayı veriyorsa büyük ihtimalle çözümleme yapacaksınız dedim. Bu yüzden ilk önce biz kuralımızı yazalım. Kuralımız nedir? Zaten BA büyüktür 9. Zaten BA iki basamaklı bir sayı olduğu için her halükarda 9'dan büyük. Tamam, onu yazmama gerek yok. Bölme işlemimizi yazalım. AB eşittir BA çarpı 1. Tamam. Artı 9. Şimdi bunu çözümleyelim. 10A artı B. Bunu çözümleyelim. 1 ile çarptığında bir şey değişmez. 10B artı A artı 9. Şimdi bunları karşıya atalım. 10B karşı eksi diye geçer. A da karşı eksi diye geçer. 10A vardı. Bir A çıkartırsam 9 tane A. Karşıya eksi 10B diye geçti. Eksi 9B eşittir 9. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Bakın. Başlarındaki sayı 9 olduğu için 9 parantezini alacağım. A eksi B olur. Eşittir 9. İki tarafta 9 var. O zaman her tarafı kaça böleyim? 9'a böleyim. Bunlar birbirine götürür. 9 9'a bölersem 1. Yani A'nın B'den farkı arkadaşlar kaçmış? 1'miş. A B'den farkı 1'miş. Bu durumda bana AB'nin alabileceği en çok değer. Şimdi ikisi de iki basamaklı doğal sayı. Ve en çok istiyorsa o zaman ben bu adama 9 diyeyim, bu adama 8 diyeyim. Çünkü farkları 1. Yani A eşittir 9 olsun. B kaç olur arkadaşlar? Çünkü farkları 1 ise B de 8'dir. Bana çünkü toplamını en çok soruyor. Toplarsam 9, 8 daha toplarsam 17 arkadaşlar. Doğru cevap 17. Arkadaşlar bu derste bölme kuralını öğrendik. Bölme kuralını tekrardan hatırlatayım. Bölen sayının kalandan büyük olmasıdır arkadaşlar. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız şu ifadeyi şu şekilde yazmaya alışın. Yani şurada çarpı var. Yine çarpıyı çok belirtememişim. Bölenle bölümü çarpıyorum. Kalanı ekliyorum bölünene. Yani iki kuralımız var bölmede. Bunları zaten anlarsan kesin her soru yaparsın. Bir sonraki derste bölünme kurallarını işleyeceğiz. Çok önemli bir konu bölünme kuralları. Çünkü 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10 ve 11'in bölünme kurallarını anlatacağım sizlere.
Yani kolay yoldan, basit yoldan bir sayının bölüp bölünmediğini anlatacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.